Şimdi sıra sizdenin part iki videosu, part ikisindeyiz. Ee, buradan enable yaparak show running config ile yapmış olduğumuz değişiklikleri gözlemleyeceğiz. Şimdi bize uygulamada ne demişti? Anahtarımızın bir ve iki numaralı portlarına laboratuvar yazın. Bakalım description laboratuvar yazmışız. birinci ve ikinci numaralı porta. üç numaralıya öğretmenler odası. Bakıyoruz buradan interface üç numara description. Açıklama kısmı öğretmenler odası. beş numaralıya internet yazıyoruz. beş numara nerede? beş numara burada. İnternet yazılmış. dört numaralı arayüze V LAN yirmiyi ekleyin. dört numaralı arayüz nerede? Burası. V LAN yirmi eklenmiş. Ve iki numaralı arayüzde kapatın. Şurada aşağıda görmüş olduğunuz gibi shutdown yazıyor. Uygulama içerisinde iki numaralı porta geldiğimizde de şurada görüyoruz ki bağlantı kapatılmış. Diğerleri yeşil şekilde görünüyor.